Hazreti Aişe tarihte dört büyük saldırıya uğramıştır. Birincisi daha hayattayken, Hazreti Peygamber hayattayken münafıkların saldırısına uğradı, iftiraya uğradı ve vahiy onu, onun şahsında aynı zamanda kıyamet sabahına kadar iffetli bir hanımefendiye iftira atmanın cezasını da belirleyen önemli ayetler nazil oldu.
İfk hadisesi.
O ayetler aslında sıradan ayetler değildi. Birincisi o. İkincisi tarih içerisinde Gulat-ı Şia dediğimiz efendim aşırı mezhepçi bir takım insanların iftirasına uğradı Cemel vakasından dolayı. Onun içtihatta bulunarak bir açıdan baktığımızda bir adalet yürüyüşü başlatmasının başlatmasını anlamayarak, yanlış yorumlayarak oradan bir saldırıya uğradı. Oryantalizmin saldırısına uğradı. Oryantalizmde gerçi o hiç e, haksızlık yapmak istemem. Oryantalistler içerisinde Hazreti Ayşe'ye hayranlıklarını ifade eden pek çok oryantalist de oldu. Ama hem Alman oryantalistler hem de İngiliz oryantalistlerin dikkatini çektiği yazılar yazdılar. Makaleler yazdılar. Tam o esnada Orta Çağ'dan yeni çıkılıyordu. Bilhassa çocuk yaşta evlilikler meselesi Avrupa'da tartışılıyordu. Bu sadece İslam özelinde değil, Hristiyanlık özelinde, Yahudilik özelinde tartışılmaya başlandı. İşte o zaman yine Hazreti Aişe gündeme geldi ve yazılar yazıldı. Sonra İslamofobik nefret dalgası bütün bunları devraldı. Selman Rushdie'ler, efendim, e, Türk Türkiye'de Türkiye'de ayrıca e, Turan Dursunlar, İlhan Arseller vesaire kitaplar yazdılar vesaire.
Şeytan ayetlerini yazmış.
Şimdi böyle büyük bir geçmişi var konunun. Bu, bu geçmişi, bu geçmişe dahi uygun olmayan çocukça e, gerçekten bilgi olarak itibar edilecek hiçbir yönü olmayan bir tartışma üzerinden bütün bu tarihin e, yok sayılarak yeniden konuşulması, tartışılması aslında çok yadırganacak bir şeydir. Peki konu konuyu biz niçin Akif Bey niçin saldırıya uğradı? Yani Hazreti Aişe bütün bu tarih boyunca niçin saldırıya uğradı? Çünkü hakikaten Hazreti Aişe Risaleti Muhammedi, Muhammediye'nin önemli bir şahididir. Hazreti Peygamber'in evini bir mektebe dönüştürmüştür. Vahiy yaşanan bir hayata dönüştürürken katkıları olmuştur.